Aferin baboş. Çayın da iyi. 10 numara çay yapmışsın.
Afiyet olsun abi.
Aklına yaz. Polat abi şekersiz içer. Çayını da kahvesinde. Memati abinin keyfi yoksa sakın bir şey içer misin deme. Onun dışında ne versen içer. Abdülhey şu sıralar yok zaten. Onun neyi nasıl içtiğini bilmiyorum. O her şeyi gizli içer. Pürmüz içmesin zaten. Erhan'a gelince o dışarıdan sipariş veriyor. Rahat ol. Bellemiş bir çino mino cappuccino. Kese kağıdından kahve içiyor. Gören de Ispartalı değil, Nöşetelli zanneder.
Abi Nöşetel nere?
Oğlum sen de hiç Avrupa bilmiyorsun. Burada yükselmen zor. Bak şurada reisin haritası var. Neuchâtel, Bordeaux, Manchester United, Juventus, Paris Saint Germain. Avrupa'nın en büyük şehirleri. Günaydın abi.
Günaydın.
Abi seni şeyden aradılar. Derinciler abi, derinciler. Başkan randevu vermiş abi. Saat 10'da görüşelim demiş. Buyursun makamıma bekliyorum demiş.
Başka bir şey demiş mi?
Sevgi saygı ne olsun abi.
Serveti koyun bir arabaya hepimiz çıkıyoruz.
Tamam abi.
İyi misin Adem?
İyiyim abi. Teşekkür ederim.
Adem 10 numara çocuk abi. Bana emanet. Ben yol yordam usul erken öğretirim abi.
Borlara marlara götürme de Nevzat.
Yok abi yok. Vallahi pürmüzün iftirası. Alo. Tamam. Mehmet abi. Tankerleri organize yakalamış.
Ne diyorsun sen Nevzat?
Abi limanda tankerler yüklendikten sonra 2-3 kilometre ileride çevirmişler. Mala el koyup şoförü almışlar.
Yine mi Hakan çöktü Nevzat?
Yok abi. Bu iş resmi bu sefer.
Kim sattı o zaman Nevzat? Şoförler mi?